Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kreması ve üst sosuyla farklılık kattığım bir etimek tatlısı tarifi vereceğim. Üzerinde kullandığım limonlu kremasıyla ve üst karamelli sosuyla farklı bir etimek tatlısı oldu. Özellikle de karamel severler bu tarifimi çok beğenecektir. Dilerseniz şimdi tatlımın yapımına geçelim. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Öncelikle şerbetimin yapımıyla başlayacağım. Şerbetimde şekeri karamelize ederek kullandım ve karamelize lezzetinin geleceği güzel bir şerbet hazırladım. Bu aşamada eğer karamel lezzetini çok bulursanız şerbeti normalde hazırlayabilirsiniz. Tencereme 1,5 su bardağı şekeri alıyorum ve öncelikle şekerimi karamelize ederek başlıyorum. Şekerinizi karamelize ederken dikkat edeceğiniz nokta ocağınızın altını çok fazla açmamanız. Yüksek ateşte şeker hemen yanabilir. Bu yüzden kısığa yakın orta ateşte şekerimizi ağır ağır karamelize edelim. Ben şekerim erimeye başladığı anda karıştırmaya başladım ki her yer eşit bir şekilde eriyip karamelize olsun. Fakat bu aşamada karıştırmak yerine şekere hiç dokunmayıp kenarlarından erimeye başladıkça hafif hafif tencereyi sallayarak karamelize de edebilirsiniz. Ben üst sosunda kullandığım karameli o şekilde hazırladım. Sizlere ikisini de göstermek istedim. Ve şekerim iyice eriyip karamelize olduktan sonra üzerine 2 su bardağı su ilavesi yapıyorum. Suyu ilk eklediğiniz anda suyun soğuğuyla sıcak şeker bir anda donup katılaşacaktır. Fakat ısıyı gördükçe hemen erimeye başlıyor içerisinde zaten. Ben soğuk su eklemiştim. Fakat eğer sıcak su ilavesi yaparsanız sıcak şekerin üzerine sıcak su ilavesi yapıldığı zaman şeker bu şekilde donmuyor ve uğraştırmıyor. Ve şekerim suyun içerisinde eridikten sonra şerbetimi 10 dakika kaynatıyorum. Ve şerbetimin ilk sıcağı çıktıktan sonra etimeklerimin üzerinde kullanacağım. Şerbetimin ilk sıcağı çıkana kadar fırın kabıma etimeklerimi diziyorum. 28'e 28 santimlik kare borcam kullandım. Bir paket etimek yeterli geliyor. Ve ilk sıcağı çıkan şerbetimi etimeklerimin her yerine, hiçbir yerinde kuru yer kalmayacak şekilde gezdiriyorum teker teker. Ardından etimekler şerbeti çekene kadar üzerinin kremasını hazırlayacağım.
Kreması için tencereme 1 litre süt alıyorum. Üzerine de 1 su bardağı şekeri, bir tane limonun kabuğunun rendesiyle iyice ovdum ki limonun hem aroması hem de lezzeti daha iyi bir şekilde geçsin diye. Ve bunu da ekliyorum üzerine. 4 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı da nişasta ilavesi yapıyorum. Ardından tüm malzemelerimi karıştırdıktan sonra ocağımın altını açıp pişirmeye başlıyorum. Kremam kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika daha pişirip ocağımın altını kapatıyorum. Son olarak kremama bir dolu yemek kaşığı tereyağı ve bir paket de vanilin ilavesi yapıp karıştırıyorum ve ocaktan alıyorum. Kremamı tatlımın üzerinde kullanmadan önce mikserimin yüksek devrinde 3-4 dakika kadar iyice çırpıyorum. Ardından üzerine bir paket krem şanti ilavesi yapıp 3-4 dakika kadar daha çırpıyorum. Daha sonra kremamı etimeklerimin üzerine yayıp her yerini eşit bir şekilde yayıyorum. Ardından tatlımı buzdolabına kaldırıp yarım saat kadar üzerinin kreması birazcık katılaşana kadar bekleteceğim. Bu aşamada da üzerinin karamel sosunu hazırlayacağım son olarak. Eğer kremamız birazcık donmadan karameli hemen yapıp üzerine gezdirirsek krema cıvık olduğu için karamelle krema birbirine karışacaktır. Bu yüzden de karameli kremamızın üzerine yaymadan önce bir yarım saat 45 dakika arası tatlımızı buzdolabına kaldırıp kremanın biraz donmasını bekleyelim. Kremam buzdolabında soğurken şimdi üzerinin karamel sosunu hazırlayacağım. Tencereme bir su bardağı şekeri alıyorum ve yaydıktan sonra ocağımın altını kısığa yakın orta ateşe alıyorum ve bu sefer hiçbir şekilde karıştırmadan videomun başında söylediğim gibi tenceremi hafif hafif kenarlarından oynatarak o şekilde karamelize edeceğim şekerimi. Görmüş olduğunuz gibi hiç kaşık vurmadan da tencerenizi hafif hafif oynatarak şekerin her yerinden eşit bir şekilde erimesini sağlayarak da karamelize edebilirsiniz. Ve şekerim karamelize olduktan sonra üzerine bir su bardağı su ilavesi yapıyorum. Yine bu aşamada eğer sıcak su kullanırsanız şekeriniz donmaz. Fakat eğer benimki gibi soğuk su kullanırsanız ve şekeriniz donarsa da bu aşamada hiç merak etmeyin. Isıyla beraber şeker hemen zaten karıştırdıkça eriyor. Ve şeker eridikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Kenarda nişastalı suyumu hazırlayacağım. Bir dolu yemek kaşığı nişastanın üzerine bir su bardağı su ilavesi yapıyorum ve topak kalmayacak şekilde karıştırıyorum.
Ardından ocağımın altını tekrardan açıyorum ve hazırladığım nişastalı suyumu karamelli suyumun üzerine ilave edip karıştırıyorum. Ve karamelim kıvam aldıktan sonra ocağımın altını kapatıp karamelimi ocaktan alıyorum. Karamelimi pişirdikten sonra hemen sıcağıyla kremamın üzerine dökmüyorum ki altındaki kremayı eritip birbirine karışmasın diye. Bu yüzden karamelimi biraz ılıyıp soğuyana kadar çırpıcımla sürekli karıştırarak soğutuyorum. Kremamı da 30-40 dakika arası buzdolabında bekletmiştim. Ve şimdi de soğuttuğum karamelimi kremamın üzerine gezdiriyorum ve her yerine eşit bir şekilde yayıyorum. Ardından tatlımı buzdolabına kaldırıp en az 4-5 saat kadar bekleteceğim. Kremalı tatlılarda ne kadar çok bekletirseniz kremanın kıvamı o kadar iyi oturacağı için hem kıvamı hem de lezzeti daha güzel olur. Ve videomu kapatmadan önce tatlımı dilimleyip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum, kıvamını. Bugün sizlere hepimizin bildiği klasik etimek tatlısını limonlu kremasıyla ve üzerinin karamelli sosuyla farklı bir şekilde lezzetlendirerek sunmak istedim. Özellikle de karamel severler bu tarifimi çok beğenecektir. Umarım sizler de tarifimi beğenmişsinizdir ve denersiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.